Teşekkür ederim yardımcı olduğun için.
Leyla, oyun oynanacak zaman değil.
Benimle oynuyorsun. Gururumla oynuyorsun. Şahsiyetimle oynuyorsun. Şimdi de işimle mi oynamaya geldin?
Bütün mesele İnce değil mi?
Basitleşme lütfen. Bırak beni.
Leyla, sen beni seviyorsun. Ben seni seviyorum diye insanlar bizim yüzümüzden ölecekler. Senden tek istediğim, Kaşifoğlu neredeyse yanına götür beni. Senin yanında soracaklarımı sorayım. Ondan sonra ne işlem yapacaksan yap.